Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalındasınız. Hoş geldiniz. Son halka arzlarla alakalı olarak sizlere verileri aktaracağım. Akşam da arkadaşlar bu videonun altına paylaşın. Her gün aksatmadan yapmayı düşünüyorum. Biraz vakit harcayacak ama olsun. Sizler için sıkıntı olmaz. Yani bizler için problem değil. Her gün arkadaşlar halka arz hisselerini, özellikle şu görmüş olduğunuz Avrupa GEO, K-Boru, MEGMT, SURG'ye, Begyo, Şeker, Cates, Agro, Ekos, Binho, Marble, işte buraya kadar, yani şurada bir yerde bitiririm. Hepsinin bakın şöyle mesela Avrupa GEO'yu açalım. Şu kısmı atacağım. Alan ve satan kısmını atacağım. Ve aracı kurumda kimler almış, kimler satmış bunları atacağım arkadaşlar. İstediğiniz bir veri varsa yazın. Halkarzgündem.com adresimizde, yani sitemizde oraya bir ayrı bir sayfa açacağım. Oradan her gün paylaşacağım arkadaşlar. Oradan gidip bakabilirsiniz. Bu hisse bugün nasıl kapatmış. Detay kısmını da atarım. Bakın burayı da atayım. Burada ne var? En düşük olduğu seviye var. 51-55 mesela. En yüksek olduğu seviye var. Ve burada ne kadar lot satılmış, işlem hacmi ne kadar, o kısmı var. Şimdiden anlatayım bunları. Siz akşam bakarsanız hiç değilse şey yapmış olursunuz. Yani yararlı bir işleyiş olacağını düşünüyorum. Hiç değilse dersiniz ki yani nasıl kapattı diye hemen çat diye oradan halkarzgündem.com adresine gidersiniz. Oradan bakarsınız. Ha böyle olmuş, buraya düşmüş, buradan olmuş vesaire diye bakarsınız. Tamam, yararlı olacağını düşünüyorsanız hisseleri yazın. İstediğiniz birkaç hisseyi de ekleyebilirim arkadaşlar. Ama hani herkesin takip ettiği hisseler olmasında fayda var. Şimdi halka arz fiyatının altında kalan 3 tane hissemiz kaldı. Avrupa GEO 52.55'te 55.8'den 55 lira 08 kuruştan halka arz oldu. SURG'ye aynı şekilde 49.18'den halka arz oldu. 45.66. Bir de Tap Gıda var. 130 liradan halka arz oldu. 124 lira 70 kuruş şu anda. Onun dışında tüm hisseler zaten halka arz fiyatının üstünde işlem görüyor. Bir de bakın BN varmış. BN gerçi halka arz fiyatı 42.80 ama 43.44'te. Böyle çok yakın olanlar var mı diye bakıyorum. Hatta şunu şöyle yapalım. Heh, böyle daha iyi oldu. En az kazandırandan en çok kazandırana doğru. Evet, gidiyor. Şimdi arkadaşlar halka arzlarda son durumlara bir bakalım. Kimler alıyor, kimler satıyor, onlara bir inceleyelim isterseniz. Hemen şöyle kontrol edelim. İlk önce şu baştan başlayalım. SURGY ile başlayalım. SURGY şu anda %2.34 artıda. 400 bin alışta, 824 bin satışta var. Biraz satış ağırlıklı gözüküyor. Aracı kurumda Deniz, İş, Tacirler, Ata var alan kısımda. Satanlarda da Yatırım Finans, Bankof, Gedik, Oyak olduğunu görüyoruz. En düşük 44.20'yi görmüş. En yüksek 46.52'de şu anda 7 milyon 183 binlik de bir hisse satışı gerçekleşmiş durumda.
Surge'de durumlar bu şekilde. Artıda Avrupa GYO'ya geldiğimizde Avrupa GYO'da da eksi 1.61 bugün şu an itibariyle 441 bin alışta 1 milyon 730 bin satışta var. Ak Garanti Gedik İş alıyor. Satanlarda da Vakıf, Bankof, Bankof'u da burada görüyoruz. Yatırım Finans, Info, Philip diye devam ediyor. Bugün en düşük 51.55'i, en yüksekte 54.25'i görmüş. 12 milyon 817 binlikte bir hisse satışı gözüküyor. Tap Gıda'ya bakacağız. Tap Gıda %1.81 eksi de. 127 bin alışta, 357 bin satışta gözüküyor. Satış ağırlıklı kademeleri gördünüz. Alnus, Vakıf, TEP, Yatırım Finans alıyor. Burada da Bankof satışta. 3 tane halka arz bakın anlattım. Üçünde de Bankof satışta. Bankof, Ziraat, Burgan, QNB, Yapı Kredi diye devam ediyor. Derinliğe gelecek, detaya geldiğimizde 124.60 en düşük seviyesi bugün. En yüksekte 127.20'yi görmüş. 1 milyon 991'likte binlikte bir hisse satışı gerçekleşmiş. Şöyle yapalım biz. Pardon, yanlış oldu. Bir dakika. Şuradan şöyle. Tamam. MEGMT'ye bakalım. MEGMT. Mega Metal'de %6.70'lik bir artı durumu var. %6 artıda 42.06 seviyesinde. Satış ağırlıklı, satışta da daha fazla lot var. 558 bin alışta, 1 milyon 536 bin satışta var. Garanti, Ziraat, İş, Gedik, Ak alan kısımda, satanlarda burada da Bankof var. 1.4 milyon. Şeker, Yatırım Finans, Oyak, A1 Kapital diye devam ediyor. 38.80 en düşük seviyesi, 42.86'da en yüksek seviyesi. 35 milyon 932 binlikte bir lot satışı gerçekleşmiş olarak gözüküyor. Kuzeyboru. Kuzeyboru'da tavan fiyatta Kuzeyboru sabah kaçta hatta tavan oldu onu da göstereyim ben size. Biraz sonra oldu tavanı. Yani saat şurada 13.42'de tavan oldu arkadaşlar. Daha öncesinde %5'lerde %6'larda devam ediyordu. %8'lerde 9'larda sonra tavan oldu. 83 lira en düşük seviyesi, yani bugün 83 lirayı görmüş. En yüksekte 94.95, yani tavan fiyatında. Hissenin taban fiyatı 77.75, 83 liraya kadar düşmüş. Aracı kurumda İş, Ziraat, Vakıf var ve Garanti var alan kısımda. Satanlarda Şeker, Osmanlı, Halk, Bankof var arkadaşlar. Şu ana kadar 3 milyon 870 bin 019 lot satılmış olarak gözüküyor. 238.621 lotta tavanda, yani 94-95 seviyesinde lot var. 1303 lotta 94-90 seviyesinde. Evet, biraz daha azaldı. Birisi sattı herhalde. Yani satanlar alanlar devam ediyor. Şu anda ICBC Türkiye diye alışlar devam ediyor. Bakalım tavan kapatacak mı Kuzeyboru'da izleyeceğiz. BGO'ya gelecek olursak BGO 3 liradan halka arz oldu. BGO'da da %70'lik bir kar var halka arz olduğundan itibaren. 8 milyon 59 bin lot var alışta, 4 milyon 200 bin de satışta var. %0.39 artıda. Bugün alışlarda Bankof, Gedik, Deniz, Midas, Oyak var. Bankof 3 milyon almış. Satanlarda da Ak, Vakıf, Şeker, Info var arkadaşlar. Bugün en düşük 4.98 görmüş. En yüksek 5.22 görmüş. 41 milyon 300 bin küsürlükte bir lot satışı gözüküyor Begyo'da. Çates'e gelecek olursak %1.82 artıda. Detaya baktığımızda 61.55'e kadar düşmüş. Bugün 66.20'ye kadar da yükselmiş. 12,5 milyon lot satılmış. Ziraat, Garanti Yapı Kredi, ALB Yatırım alan kısımda, satanlarda da Yatırım Finans, Gedik, Info, Tacirler var arkadaşlar. Burada da infoyu göremedim. Aşağılarda Bankof'u göremedim. Bankof şurada 4000 küsürlük lot satışı gerçekleşmiş olarak gözüküyor. Şekere bakalım. Şeker yatırımda da şöyle %0.30'luk bir artış var. 291 bin alışta, 2 milyon 103 bin satışta var. Satış ağırlıklı kademeler bunlar. En düşük 9.93'ü görmüş. En yüksek 10.35'i görmüş. 10 milyon 600 binlik lot satılmış. İş Bankası, Oyak, Tacirler, Şeker alan kısımda, satanlarda da Alnus, Yatırım Finans, Bankof var. Bankof bu hissede de satışta gözüküyor. Sattığını görebiliyoruz. Onun dışında Agrot, Agrotek'te tedbir devam ediyor. Ceza dediğimiz yani tedbir. Aracı kurum dağılımında bugün Vakıf, Ziraat, Garanti alan tarafta, satanlarda gene Bankof'u görüyoruz. İş, A1 Kapital, Ak, Ata var. 3 milyon 60 bin alış tarafında, alış ağırlıklı %5 artı da 1 milyon 404 bin de satışta gözüküyor. En düşük 17.50'ye kadar düşmüş. En yüksekte 19.55'e kadar düşmüş. 16 milyon 700 binde lot satılmış olarak gözüküyor arkadaşlar. Ekos'ta 52.65 seviyesinde 1 milyon 185 bin alışta, 1 milyon 398 bin satışta var. Lot, tacirler, halk, ziraat alan kısımda, satanlarda burada gene Bankof'u görüyoruz. Yatırım, Finans, Bankof, TEP, İş. Bütün hisselere, halka arzdaki bütün hisselere Bankof el atmış gözüküyor. Satış tarafında bugün özellikle 12,5 milyonluk lot satılmış. 51.55 en düşük seviyesi, 53.30'da en yüksek seviyesi arkadaşlar Ekos'ta. Evet, son halka arzlardan söyleyeceklerimiz bunlar da arkadaşlar. Bir de Tap Gıda'ya bakalım. Tap Gıda'da halka arz fiyatının altında 124.80 fiyatında, 127.300 alış tarafta, 354.000 satışta. Alnus, Vakıf, TEP, Yatırım Finans alıyor. Bankof burada da satan tarafta. Ziraat, Burgan, QNB olarak görüyorsunuz. Detayına baktığımızda en düşük 124.60'ı görmüş. En yüksekte 127.20'yi görmüş arkadaşlar. 2 milyonlukta bir işlem lot satıldığını görebiliyoruz. Evet, bir de size tavan olan hisseleri göstereceğim. En yüksek tavan olan hisselerde TETMT, Burva, Dirit, Selgida, GD, Mipas, Galatasaray, K-Boru, P-Kart, SDT, VRGYO. SDT'nin tavanında 350 bin lot var. Vera'nın tavanında 1 milyon 142 bin lot var.
Yayla 991, Metur, Avtur. Buradan da şöyle göstereyim aşağıya doğru. Düşenlerde de Fener, Bayrak, Sanel, Bayreke, Sanel, Casa, Y Yapı, AK YHO, YGYO, bunlar da düşen hisseler arkadaşlar. Hacimler de bu şekilde arkadaşlar. Evet, videonun sonuna geldik. Bizi izleyen herkese teşekkür ederiz. Kanala abone değilseniz abone olarak destek verirseniz seviniriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Borsa Yorum dijital e-kitap eğitim seti ile kendinizi finansal piyasalarda geliştirin. Uzmanlaşacağınız alan finans. Bunun için doğru yerdesiniz. Finans e-kitap seti. Diğer tüm detaylar ve satın almak için açıklamada yer alan bilgileri inceleyin.